Evet Kerem komiser. Cesedin ne kadar ağırmış. Bizden kaçabileceğini mi zannettin? <laughs> Abine seni hediye olarak yollayacağım. Bizim gibi tapınakçılardan kolay kolay kaçamazsın Kerem komiser. Abine paketleyeceğim seni. <laughs> Olamaz kardeşim, kardeşim. Beni bırakma kardeşim. Hayır Kerem, hayır. İntikamını alacağım kardeşim. Hiç merak etme, rahat uyu orada. Merak etme, sana bunu yapanların cezasını vereceğim. Onlara bedelini ödeteceğim Kerem, ödeteceğim. Seni benden aldılar Kerem, benden aldılar. Onlar sağ kalmayacak, hiç merak etme kardeşim.
Kerem oğlum. <laughs> Kemal, onlara göster evladım. Kardeşinin intikamını al.
Alacağım babacığım, alacağım. Hiç merak etme sen. Kerem'in intikamını alacağım. Kardeşim, hiç merak etme sen. Onlara var ya çok kötü şeyler yapacağım. Olamaz ya, olamaz. Ben şimdi kardeşim olmadan ne yapacağım, ne yapacağım? Kerem, Kerem. <laughs>
İşte bu kadar. Kerem komiserden kurtulduk. Planımız tıkır tıkır işliyor. Kerem komiser başımıza bela olmuştu. Her şeye burnunu sokuyordu. İyi oldu. Sonunda kurtulduk senden Kerem komiser. Biraz zor oldu ama sonunda başardık. Kemal abiye de yazık oldu ya. Sonuçta kardeşi. Ama bizim hedefimiz belli. Ulaştık, başardık. Neyse, polis merkezinin oraya yeni bir müdür getireyim artık. Hedefimize ulaştık, ulaştık. İşte bu kadar, bu kadar. Başardık.
Babacığım ben gidiyorum. Artık bu acıya daha fazla dayanamayacağım. Burada durdukça kendimi kötü hissediyorum babacığım. Ben gidiyorum artık. Görüşürüz kardeşim. Huzur içinde uyu. Of of, ben bu acıya nasıl dayanacağım? Nasıl dayanacağım? <laughs>
Ah be evladım, ah be. Çok genç yaşta göçtün. <laughs> Sensiz bu şehir hiç çekilmeyecek evladım, hiç çekilmeyecek.
Fakir, bizi neden şehirden kovuyorsun? Evlatlarımla beni neden şehirden kovuyorsun? Biz sana ne yaptık fakir, ne yaptık? Kerem komisere hiç mi saygı duymadın? Biz onun emanetleriyiz. Bize sahip çıkman gerekirken bizi şehirden kovuyorsun. Sebebi ne fakir, sebebi ne? Neden bizi şehirden kovuyorsun he? Anlamıyorum. Aslı polis, kurcalama artık. Sizi şehrimde istemiyorum işte, anla bunu. Defolun gidin bu şehirden, tamam mı? İstemiyorum sizi şehirde. Anlayın artık. Neden tekrar tekrar soruyorsun? Sizi ve çocuklarınızı istemiyorum şehrimde, istemiyorum. İyi de fakir, neden bizi kovuyorsun ya? Biz nereye gideriz, nerede kalırız? Lütfen fakir, lütfen bizi şehirden kovma. <laughs> Ya Aslı polis, bak benim kafamın tasını attırma. Defolun gidin şehrimden ya, istemiyorum sizi.
Canımı sıkma benim. Bak Kerem komiserin eşi falan dinlemem kötü olur bak.
Ne oluyor burada, ne oluyor? Fakir ne oluyor burada? Sen nasıl, sen nasıl Aslı polise bağırırsın fakir? Canımı sıkma benim bak. Ne oluyor hemen anlat burada fakir, ne oluyor? Aslı polis, fakir sana ne yapıyor, ne diyor?
Kemal abi sen karışma. Seninle alakalı bir konu değil.
Ne demek benimle alakalı bir konu değil fakir? Aslı polis bana kardeşimin emaneti. Benim canımı sıkma. Ona saygısızlık yapan bana saygısızlık yapmış demektir.
Kemal abi, fakir bizi şehirden kovmak istiyor. Anlamadım. Bizi şehirde istemiyormuş.
Neyse Aslı polis vazgeçtim. Şehirde kalmana izin veriyorum. Kemal abinin hatırına şehirde kalmana izin veriyorum. Neyse Kemal abi sırf senin hatırına izin verdim. Ama bir daha benim işime burnunu sokma.
Sen bir şeyler karıştırıyorsun fakir ama çözemedim. Çözeceğim bunu, merak etme sen. Neyse Aslı polis gel gidelim. Üzülme artık.
Görüşürüz Aslı polis, görüşürüz.
Aa, şehre az kaldı. Gelmek üzereyim. Göstereceğim sana fakir. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Bana komplo kurdun. Beni öldürmek istedin ama başaramadın. Herkese beni öldü olarak göstermişsin. Geliyorum fakir, geliyorum. Az kaldı. Şehre ulaşmak üzereyim. Aa, her tarafım ağrıyor.
Evet fakir, bizi neden tekrar çağırdın bu şehre? Daha ne istiyorsun? Kerem komiserin işini bitirdik. Başka bir görev mi var fakir? Söyle ama bu sefer daha fazla para isteriz, haberin olsun.
Merak etmeyin, bu daha büyük bir para getirecek size. Ama kusursuz bir şekilde planı yerine getirmek zorundasınız. Kerem komiserde olduğu gibi. Hata yaparsanız bu hepimizin sonu olur tapınakçılar.
Merak etme fakir, hiçbir hata olmayacak. Sen ne yapacağımızı söyle. Ondan sonra gerisini bize bırak fakir.
Kerem komiserin abisi Kemal, onun işini bitirmenizi istiyorum. Başıma bela oldu. Şehirde kabadayılık taslıyor. Her şeye burnunu sokuyor. Ondan beni kurtarın. Bıktım ben bu Kemal'den tapınakçılar. İstediğiniz kadar para öderim. Parada sıkıntı yok. Yeter ki siz Kemal'i ortadan kaldırın.
Tamam fakir, olmuş bil. Sen parayı hazırla istersen yavaştan. Biz akşam olmadan Kemal'in işini bitireceğiz. Haydi arkadaşlar, Kemal'in evini bulalım.
Bir sıkıntı olursa beni tanımıyorsunuz, anladınız mı? Beni sakın ifşa etmeyin. Bu çok kötü olur.
Merak etme fakir. Neyse arkadaşlar gidelim haydi. Of Ceren, nerede kaldın, nerede? Merhaba Kemal. Ne haber, nasılsın? Kemal, burada senin işin bitecek bugün. <laughs> <laughs> Elimizden nasıl kurtulmayı düşünüyorsun ha? Söyle bakayım. Seni kim kurtaracak? Kemal. Ha, ne oluyor burada, ne oluyor? Sizin burada ne işiniz var? Tapınakçılar, tapınakçılar, kardeşimi aldınız benden. Sizi geberteceğim. Benden ne istiyorsunuz, ne istiyorsunuz? Defolun gidin şehrimizden. Kardeşimi öldürdüğünüz yetmedi mi ha? Yetmedi mi? Yetmedi Kemal. Sırada senin canını istiyoruz. Bugün seni lime lime edeceğiz burada. <laughs> Demek öyle, demek öyle. Kim kimi lime lime edecek göreceğiz. Kardeşimin intikamını alacağım sizden. Alacağım. Gelin bakayım buraya. Saldırın şövalyeler, saldırın. Ha? Kerem, kardeşim. Ama sen nasıl? Nasıl? Kerem kardeşim, sen nasıl yaşıyorsun ya? Gözlerime inanamıyorum. Hayal mi görüyorum ben? Ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Allah'ım, bu gerçek mi? Rüyada mıyım ben?
Merak etme abi. Ben gerçeğim. Hayattayım. Ölmedim. Merak etme. Sana her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Bu tüm olanlar fakirin oyunuymuş Kemal abi. Hepsini o tezgahlamış, o tezgahlamış. Ondan intikam almamız lazım. Ona bunun bedelini ödeteceğim. Tapınak şövalyelerini de o tutmuş zaten. Onu gidip bulalım hemen Kemal abi.
Kardeşim sen ne diyorsun? Neler söylüyorsun sen? Eğer gerçekse gidelim fakiri bulalım kardeşim. Dediğin gibi intikamımızı almamız lazım. Ama ben hala inanamıyorum senin gerçek olduğuna ya. Allah'ım ya Rabbim.
Merak etme Kemal abi. Her şey yoluna girecek. Ama önce fakire bunun hesabını sormamız lazım.
Fakir buraya bak.
Ha? Olamaz. Sen, sen nasıl? Kerem komiser, sen nasıl hayatta kaldın? Olamaz. Ne oluyor burada?
Her şeyi biliyorum fakir, her şeyi öğrendim. Bize yaptığın kötülüklerin bedelini ödeyeceksin fakir. Bu yanına kalacak mı zannettin ha? Sana göstereceğim fakir, göstereceğim.
Fakir, bizi birbirimize düşürttün. Sonra beni öldürmeye çalıştın. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Hayır, durun, beni affedin. Özür diliyorum sizden. Lütfen, lütfen bana bir şey yapmayın Kerem komiser, Kemal abi, lütfen bırakın beni.
Bırakmak ha, göstereceğiz şimdi sana bırakmayı fakir.
Kerem komiser, çok pişmanım. Lütfen beni affet. Bana zarar vermeyin. Lütfen Kemal abi, Kerem komiser, durun.
Kerem bitir işini kardeşim, bitir.